Evet arkadaşlar, Beşiktaş bölümündeyiz şimdi de ve Beşiktaş son dakikada kalesinde gördüğü golle
Golü çağırarak gol ben geliyorum, gol gol ben geliyorum demeye başlamış zaten.
resmen çağırdı son.
Özetten izlediğim kadarıyla.
Ben maçın başından sonuna kadar canlı bir şekilde izlemiştim zaten. Sonra bir defa daha izledim başından sonuna kadar. Az önce seninle tekrardan geniş özetine baktık. Ya Beşiktaş ne yaşadı Gaziantep'te? Bu kadar pozisyon verilmesi normal mi mesela?
Bence değil. Deplasmandasın tamam ama yani uçan kaçan Beşiktaş birbirlere mahkum olmaya başladı. Böyle düşük skorlar. Halbuki senin uçan kaçan Beşiktaş'ın Gaziantep'e bir şekilde 2-3-4 atıp gelmesi lazımdı.
Ki pozisyonların da var, değerlendiremediğim pozisyonların var ama Beşiktaş da çok pozisyon yedi.
Rahat 3 gol. Tabii tabii. Aynen öyle.
Yine
1-1 maçın hakkı mıydı? Değildi. Bir 2-2, 3-2 gibi bitebilecek bir maçtı sanki bu maç.
Ya daha fazla gol olması ama işte bu maçta ya tabii ki ama bu maçlarda böyle bu tarz puan kayıpları, yani şöyle şu an mesela takımın iyilerine bakmak istiyorum.
4-3, 4-2.
İşte Gedson'u sayabilirim.
Beşiktaş bu sene şampiyon diyorlar mesela. Genel manada konuşuyorum.
Çok zor.
Abi böyle giderse sen şampiyon falan olamazsın.
Çok zor. Ya olabilirsin ama çok zor.
Fenerbahçe'yi be olabilir.
Ya bu şekilde gerçekten çok zor.
Olmaz abi. Bu bir şampiyonluktan eder seni böyle skorlar. 1-1, 2-1, 2-1 değil pardon. 1-1, 1 puanlar. Hatta hiç puan alamamalar. Bunlar seni zirveden koparır.
Geçen sene öyle Fenerbahçe şampiyon olamadı işte.
Koparır koparır seni zirveden koparır. Biz biliyoruz 10 senedir yaşadığımız için hani böyle maçlar kritik oluyor.
İçerideki yani nasıl puan kaybedilir?
Evet.
İşte şampiyonluk bir maçta bir beraberlikte nasıl şampiyonluktan olunur falan.
Nasıl 1-1 gider falan bunlar hep istatistiklerini biliyoruz nasıl olur.
Ki Gaziantep'te o kadar zor bir deplasman değil bence.
Bence de değil. Öyle çok hani baskılı bir hani o böyle ne tribün ne futbolcular onu hissettirmemiş gibi sanki Fener Beşiktaş'a ama onlar yine de 3 puanı alamamayı başarmışlar. Olur futbol bu.
Immobile'nin pozisyonu ne diyorsun?
Penaltı pozisyonu mu? Değil. Direkt değil yani.
<laughs>
Direkt değil. O verilmiş ya. Nereden gördü? Hakem hangi pozisyonda bizde?
Ya o verilmemesi gerek. Bu arada Beşiktaşlı arkadaşlar da yanlış anlamasınlar. Pozisyon penaltı değil evet. Ama Beşiktaşlı arkadaşlar arasında işte taraftarlar arasında da çok konuşuldu. Yani bize de o penaltının verilmemesi gerekiyordu diyen Beşiktaşlılar da çok var.
Çok mükemmel bir hareket.
Evet, gerçekten mükemmel bir hareket.
Yani değil abi penaltı ya o şimdi. Bırakalım şimdi. Yani çok da tartışılacak bir şey yok değil abi.
Yani biraz da kendi sanki penaltıyı.
Hangi pozisyonda hangi tarafından bakarsan bak penaltı değil o.
Ama işte İtalya'dan gelen santrafor mesela hani biraz daha çirkef yüzünü görmek benim hoşuma gidiyor, bilmiyorum. Yani Immobile yapınca çok şey bulmuyorum ben.
Şaşırtmıyor mu?
Hayır hayır, itici bulmuyorum.
Hı.
Ben yapabilirim. Beni güldürüyor mesela. İşte kim yapmış?
Almış.
Icardi yapmış. Ya yapar o öyle şeyler mesela hani aynı şekilde.
He.
Ha işte Icardi'nin mesela Torreira'nın pardon. Mesela Torreira bir şey yaptığı zaman itici geliyor bana. Ama Immobile öyle değil. Biraz daha hani sempatik tarafı var ya. Immobile'nin bu tarz <laughs> şeyler gördüğüm zaman gülüyorum ama tabii ki de penaltının verilmemesi gerekiyordu.
Kesinlikle.
Gedson'un ciddi şekilde bir performansı var.
Sonra bireysel performansı çok iyi adamın.
Ya biraz da 10 numara tarafına böyle hani işte topu alayım gideyim falan.
Hmm. Sprinter olarak da çok iyi.
Eskiden Ozan Tufan çok yapardı mesela, merkezden alıp
Topu sürerdi.
topla beraber giderdi mesela.
Aynen öyle. Da gol bile atardı orada.
Tabii tabii ya gol bile atardı. Atmıştı. Öyle birkaç tane daha golü var.
Var var, golü var.
Bir tane de Kadıköy'de Beşiktaş'a attığı bir tane gol vardı.
Çok iyi.
Onu hatırlıyorum.
Çok iyi.
Tam gözümün önündeki kale ama Luis Gustavo topu kaptı.
Hı hı.
Ozan topu aldı sürmeye başladı ve biz hepimiz gol olacağını anladık mesela.
Değil mi? O vibe'ı veriyor, evet.
O öyle maçtı. Tabii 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 o hissi veriyordu yani. Gedson'un da bu şekilde işte orta sahadan alıp 20-30 metrelik sprintere kalkıştığı topla beraber adam geçerek fiziksel olarak da zaten bir merkez orta saha oyuncusu ne kadar fizikliyse Gedson da o kadar fizikli zaten. Ve iyi işler yaptığını görüyoruz. 10 numara pozisyonunda oynadığı maçlarda da fena değil. Bu sene Beşiktaş'ta en azından.
Aynen öyle. Gaziantep az daha kazanıyormuş ya maçı. Yani baktığında şöyle.
Yani tabii canım. O kereke. Değil mi?
Bayağı kaçırdığı birkaç pozisyon var.
Ya bu o kadar kızı.
Az daha kazanıyor. 3 puan alıyormuş yani.
O Okereke'nin pozisyonları herhalde maçın özetinin üçte biri kadar.
Aynen öyle. Çok fazla birebir kaldı.
Yani çok fazla çok fazla pozisyonu var.
Çok kaçtı. Çok fazla kaçırdı Beşiktaş defansı arkaya onu. Bir çözüm bulmaları lazım Van Bronckhorst'un
Ama Paulista çıktıktan önce, çıkmadan önce de çıktıktan sonra da hiç fark etmiyor. Beşiktaş savunmasının arkasına atılan bütün toplar pozisyon oldu. Hepsi de kalecide bitti.
Acaba Beşiktaş'ın oyun disipliniyle alakalı bir durum bu. Arkaya kaçmaya pardon, arkaya kaçmaya müsait, çok ileri çıkıp acaba oradan ama savunmaya yönelik de bir önlem alınmıştır da belki uygulayamadılar. Öyle de bir şey var. Olabilir, bir çözümü vardır muhakkak. Beşiktaş.
Masuaku mesela. Masuaku ile beraber üçleseniz mesela. Çünkü neden biliyor musun? Bir şey dikkatimi çekti. Beşiktaş top rakipteyken 2-4-4 diziliyor.
Hı hı.
Ya şuradan nasıl boşluk veriyorsun mesela?
Mesela buradan top nasıl geçip de gidiyor oraya?
Hayır şöyle söyleyeyim. Hayır tabii ki tabii ki. Yani orada mı kalem? Kalem önünde herhalde.
Kalem önünde.
Kalem önünde verir misin bana? Tahtada göstereyim. Ben neden defterde gösteriyorsam.
Kırmızı mı siyah mı mavi mi?
Yani tahtanın önünde yok hiç fark etmiyor.
Hangi renk istersin? Seç.
Yani şöyle bir şey çıkıyor ortaya.
Şöyle diziliyor.
Buradan nasıl topu geçiriyor mesela? Şu iki adamın arasından adam koşup gidiyor.
Yani burada ben de diyorum ki Masuaku mesela şimdi bazı oyuncular vardır illaki çizgiye inmek ister, yaklaşmak ister mesela. Masuaku öyle bir oyuncu değil. Yani ne yapıyor mesela? İşte şu bölgeyi geçtikten sonra yani şu alandan sonra aklı hep ceza sahasına top atmakta. Ben de diyorum ki top sendeyken iki tane stoperin zaten bekliyorsa yani orta sahaya kadar çıkıyorsalar bile 3 santrafor oynadığın zaman 3 stoper oynadığın zaman en azından hem orta sahayı beşlemiş olursun.
Hı hı.
Yani Bekin'in Svensson'un çıktığı senaryolarda hem de en azından orta yükü biraz daha işte yani çok geriye gelme durumu olmaz mesela. Yani baskıya biraz daha önde başlarsın. Beşiktaş'ın sıkıntılarından bir tanesi şu. Baskı çok geride başlıyor. Baskı orta sahada başlıyor. Orta sahada kapılan topta yani şu bölgede kapılan toplarda kaç vesayette kaleye gideceksin? Benim için amaç bu. Yani 1, 2, 3, yani 3'ten sonrası olmuyor işte. Adam da geri dönüyor çünkü seninle beraber.
Aynen öyle. Tabii canım vakit kaybediyorsun orada.
Yani stoperlerde mesela ne konuşulur? Önder Hocam çok güzel anlatıyor onu Önder Hoca. Selamlar olsun. Ya o kadar güzel anlatıyor ki. Diyor ki bak stoperliğe giriş kitabı birinci sayfada şu yazıyor kardeşim. Rakip hücum oyuncusunu takip et. Bırakma. Topla buluştuğu anda imha et onu. İşte atıyorum Paulista mesela.
Nerede bulursun topla?
Rakip oyuncuyla beraber geldi, geldi, geldi. Rakip oyuncu onu buraya kadar sürükledi. Değil mi?
Tamam.
Burada topla buluştuğu anda imha et onu burada.
Hı.
Faul yap, düşür. Çünkü o dönerse sen dönemeyebilirsin.
Aynen öyle. Ağır stopersin.
Geçen sene bu maçlardan Fenerbahçe Trabzon maçını hatırla. Samet Akaydın oynuyordu. İki gol de bu şekilde geldi.
Hı hı.
Trabzon'un attığı iki golden bahsediyorum. Neden? Çünkü oyuncu geldi, Samet'i aldı.
İmha edemedi.
Rakip hücum oyuncusu geldi. Samet'i aldı, orta sahaya kadar sürükledi. Şurada topla buluştu. Samet faulü yapamadı. Rakip döndü, Samet dönemedi.
Faulü geçtim müdahale edemedi adam.
Yani müdahale edemedi. Neden? Çünkü adamın dönüşleri iyi. Yani Beşiktaş'ta da şundan bahsediyorum. Yani eğer iki kişi bekleyeceksen eğer burada. Ya bari üçle en azından baskıyı da ileride yapmış ol. Değil mi? Hem baskıyı ileride yapmış ol. Çünkü şuralarda baskı yaptığın zaman kaptığın toplar da bitmiyor bu sefer.
İki kişi nasıl beklersin burada? Burada bir tarafta Bonucci olur, bir tarafta kim olsun?
Ha, ya çok fazla ileriye gitmeye gerek yok.
Yok yok.
Ben Davinson Sanchez ve Apo nasıl bekliyorsa, değil mi?
Hı.
Apo mesela iki kişi bekliyorlar değil mi? Biri şurada, biri şurada, iki kişi bekliyorlar. Birinden biri top kullanıyor. Yani Apo'nun kullandığı topların kalitesi de ortada.
Aynen öyle. İyi, iyi top çıkartıyor doğru.
Neticede. Yani iki kişi bekliyor. Eğer stoper ikilin Davinson Sanchez ve Apo değilse eğer mecburen iki kişi bekleyemezsin burada iki kişi. Benim şahsi fikrim Beşiktaş'ın üçlü oynaması.
Yani
Masuaku da üçüncü kişi olarak çok doğru bir seçenek olabilir.
bir adam olur bence de.
Benim şahsi fikrim bu. Beşiktaş'la alakalı kalemi de düşürdük ve çok kontra yediklerinden bahsettik.
Kalem düştü sıkıntı. Evet evet.
Muçi ile alakalı ne dersin? Pozisyonları vardı bu maçta.
Ama kanat oynadı nihayetinde.
Maçı çözebilecek adam mıydı sence? Ben sana soru sorayım.
10 numara oynamadan hayır.
Çok da diyecek bir şey yok.
Muçi'nin 10 numara oynamadığı hiçbir senaryoyu kabul etmiyorum ben. Oynamasın, yedek kalsın. Yani Muçi'yi oynatmış olmak için 10 numara ya kanatta
Korktu. Pardon.
neydi o?
Bir şey çıtladı ya bir yandan.
Ha.
Faril.
Ne diyor? Tamam bak <laughs> baştan alalım.
Korkuttu biraz. <laughs> Az uyandım, bir şey olduydum. Bir mayışmıştım yani oldu.
Muçi'yi 10 numarada oynatmadığın hiçbir senaryoyu kabul etmiyorum ben mesela. Oynamasın abi, yedekte kalsın. Yani Muçi'yi oynatmak için hadi atalım kanada Muçi'yi, belki bir tane atar falan. Yani pozisyonları da var bu arada, yanlış anlamayın ama bakın bir 10 numara oyuncusunun nereye yöneldiği, kimle beraber oynayacağı çok önemli.
Olmaz abi.
Muçi'yi geçen sene 10 numara pozisyonunda oynatıyordu. En çok etki alanı şu bölgede arkadaşlar. Yani şuraya doğru çok devriliyordu Muçi. Neden biliyor musun? Sol ayaklı ya zaten.
Hı hı.
Yani soluna çekmek istiyor. Kaleye vuracaksa veya pas verecekse de fark etmiyor. Öyle veya böyle soluna çekmek istiyordu. Ya sen soluna atıyorsun, adam orta açamıyor. Mesela. Kaleye denediği birkaç tane de pozisyon var mesela. Kaleye denediği pozisyonlar da var. Ama ben oynatmış olmak için işte attık kanada Muçi'yi falan kabul etmiyorum ben. Yani ben şahsi fikrim biraz yazık oluyor gibi geliyor bana.
Uçan kaçan Beşiktaş şu maçtan bir puan aldı. Ben bilmiyorum. İşleri zor.
Ya uçan kaçan Beşiktaş mıydı gerçekten?
Başta öyle söylüyorlardı. Ben ama böyle olacağını tahmin etmedim.
Ya bir maçta mesela Galatasaray maçında 5 attı, öyle mi oluyor?
Ya işte uçup kaçıyordu Beşiktaş, Beşiktaş taraftarı için.
Uçup kaçıyor mu oluyorsun?
Ama o belliydi yani. Çünkü biz onu çok yaşadık. Biz de uçup kaçıyorduk ligin başlarında.
Geçen sene 20 maç 20 galibiyet.
Mesela olmuyor ama yetmiyor bir şeylere.
Sonra
Hiçbir kupa alamadan sezonu kapatın.
sezonu kapatmış oluyorsun.
Ne Ziraat ne Konferans Ligi. Ki elendiğin takım senden kupayı aldı. Falan filan işte böyle değişik senaryolar oluyor. Ben o yüzden ilk Fener'in ilk sezon başlarında uçması taraftarı değilim.
O yüzden memnun muyuz şu an?
Şu anda biraz daha umut verici geçen seneye göre.
Ama Beşiktaş biraz daha toparlanır. Yani benim şahsi fikrim.
İnşallah toparlanır.
Beşiktaş toparlanır.
Yarış içinde olmasını isterim.
Beşiktaş'ın iyi olmasını istiyoruz gerçekten de.
Ben de yarış içinde olmasını isterim.
Diyelim ve kapatalım mı? Tamamdır bu kadar.
Kapatalım artık. Yeterlidir.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ayağına sağlık. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı, evet, yorum atmayı unutmayın.
Yorum. Yorum da önemli.
Kendinize çok iyi bakın.
İyi akşamlar.